Galatasaray'da Yusuf Demir'in devre arasında ayrılacağı açıklanmıştı. Yönetim, ara transfer öncesinde planlamasını yaparken genç bir kanat oyuncusu da almak istiyor. Listede Anderlecht'in Ekvadorlu futbolcusu Nilson Angulo'nun da olduğu öğrenildi. yirmi iki yaşındaki oyuncunun tahmini piyasa değeri yedi milyon euro civarında. dört gol eksi yedi asist bir nokta sekiz üç boyundaki futbolcunun, kulübüyle otuz Haziran iki bin yirmi dokuz tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Bu sezon on dokuz lig maçında dört gol ve yedi asist üretti. Galatasaray bu transferi bitirebilirse hem sağ hem de sol kanat bölgesini yedekleyecek. Bu katkı aslında Yusuf Demir'den bekleniyordu. Ancak işler planlandığı gibi gitmedi. Milli takımın parçası Nilson Angulo, Ekvador milli takımının da bir parçası. Şu ana kadar ülkesi için on iki kez sahaya çıktı. Bir golü bulunuyor. Oyuncunun, kulüplerin anlaşması halinde Galatasaray seçeneğini değerlendireceği belirtildi. Angulo'nun asıl bölgesi sol kanat. Ancak sağ tarafta da görev yapabiliyor.